Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bakalım hangi dünyada doğmuşuz. Tohum yazmadım. Hile yapmayacağım. Normal oyun zorluğu normal. O zaman hemen bir odun kırmayla başlayalım her zaman gibi. Arkadaşlar videoya çok emek veriyoruz. Abone ve like atmayı unutmayın lütfen. Abone ve like atmayı unutmayın yani. Çok önemli like'lar. Like atmayı unutmayın. Bekle, odunla neden kırıyorum ki odunu? Elimle daha hızlı kırıyorum. Bu bölümde belki demire kadar ulaşabiliriz. 15 dakika ya da 14 dakikada. 13 dakikada olamaz bence. Demir ulaşabiliriz belki. 12 tane yaptık. Crafting table 10 tane tamam. Balta ve baltamızı yapalım. Nerede lan balta? Heh. Balta ve kazma. Şunları hemen envanterimizin şurasına koy. Baltayı ve kazmayı en başa kır. Git. Şimdi bir taş aramaya gideceğim. Bu ormanlıkta taş bulmak çok zor. Buradan çıkmaya deneyeceğim bir. Yalnız odun azıcık daha çok yapmamız lazım. Çünkü sopa bol olması lazım. Sopamız bol olsun da başka bir şey olmasın. Şuradan bir azıcık kıralım. Sopamız bol olsun. Sopa bulamazsak yani madende falan şeyimiz kırılsa, sopamız yoksa çok kötü olur yani. 5, 6, bir sürü alalım. Sopamız 60, 64 de falan olsun. Demir balta falan bulursak, demir falan bulursak şey yaparız.
Çok bulursak.
11 tane yeter ya. Yeter yeter.
Tamam, şimdi gidelim. Bir sürü sopamız oldu. 64'te 32. Tamam, yeter. Sopa. Bismillah diyerek tavuğumuzu keselim. Bismillah. Hop. Buradan çıkmaya çalışıyorum arkadaşlar taş bulmak için. Ama o kadar büyük ki çıkış bile bulamadım. Sonunda çıktım. Ama orada bir tane daha var. Taş! Heh, orada gördüm maden var. Oradan taş alırım. Tüyle ok yapabilirim. Ama şimdi olmaz. Çakmak taşı. İşte orada bol taş var. Buradan su nasıl geliyor? Burada büyük bir maden var. Kesin altlarda. Tahta kazma. Kırıyorum. 4. Nasıl? Ne? Orada su mu vardı? Vereceğim. Oo ya. 10 tane. Crafting table. Balta kazma. Hop. Hemen şunları rezerveye at. Hemen şunları al. Bunları rezerveye at. Dursun. Kuzu meşe fidanı. Çiğ tavuk burada dursun. Hemen crafting'i kır. Ve ilerle. 5. Şimdi demir bulacağız. Aşağı doğru bir o zaman kazayım mı ben? Aşağı. Aha. Tavuk. Yok. <coughs> Pardon.
Hop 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 hop. Direkt bu şey mi geldi ya? O kadar aşağı inmedik. Bu hemen gelemez. Hadi kır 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 kır. Tamam. Kır taşları. Lan? Nasıl? Bekle. Suya düşmemiz çok kötü oldu. Böyle ne? Okyanusa mı düştük? Çıkamıyorum. Tamam. Hop. Hop. Nasıl çıkacağım ben şimdi buradan? What? Neden attı bu kendini? Neden atıyor bu? Granit. Bak granit. Sonunda. Tamam. Getir. Evet, doğru. Çok kötü bir şey.
Kızım çıkmamız önemli değil.
Of of.
İrtibatı kopardı. Bozdu. Evet. Nerede konuştuğunu adamlar 50 kere aradı, ondan sonra açtı. İnsan bir oraya bir türlü 5 dakika. Hayırlı işlerden geçer, onu bile. Bozdu.
Gel. Kırık taş. Bekle, ben fırın yapmayı mı unuttum?
Şimdi ben nasıl çıkacağım? Al işte ya. Sıkıştım ya. Tamam, bir şey olmaz böyle mi? Tamam, çok yaklaşmışım. Çıktım. Sonunda yanlış yeri kazdım ya.
Bu ne işte onlar verdiler. Faktör beni söylüyor.
Of, şimdi zombiler geliyor. Me. Nereden geldi o ses? Aa, koyun. Bismillah. Gel koyun, korkma. Sen Allah'ın yanına gideceksin. Nerede? Ya sen Allah'ın yanına gideceksin, korkma. Nerede? Ah. Bismillah. Allah, zombiler. Anne. Gel lan. Allah, orada bir tane şey gördüm. Ne var orada? Birisi gelmiyor. Of, kaç tane zombi. Yok artık yani ya. Elmas zırh zannettim üstündeki kıyafet. Ben buraya saklanayım. <gasps> Creeper. Git lan, git git. Aa, hocam çok canım gitti. Bekle bir. Hemen ben kendim böyle bir şey derin bir yer, böyle bir yer azıcık bir yer kazayım da. Hop. Tamam, burada kapatayım kendimi. Arkadaşlar sabah olana kadar videoyu durduruyorum. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sabah olmaya başlıyor az sonunda.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Dedim bile Mehmet'e. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu kadar emek veriyoruz.
Hı.
Çok emek veriyoruz yani. Of, sonunda ya. Gün ışığı.
Hız. Ben hızım.
Arkadaşlar.
Allah! Anneciğim, anne, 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 anne.
Yere kırmızı olmuyor.
Yürü git, yürü git, yürü git. Sonunda.
Sonra zombinin sonu kayıyor artık yavaş yavaş.
Lütfen bir şey olmasın. 12 dakika. Arkadaşlar acıkmışız. İnek neredeydi o inek? <gasps> Oh, Bismillah.
Me diye öldüm. Me. Me.
Oh no.
Me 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 me.
Bismillah.
Ama çünkü ay.
Hı?
Hadi bir zahmet tutabilir miyiz?
Otur. Hop. Hop. Tam bir şey yokmuş. Demir var zannettim de.
Sen bu bak koya kardeşim. Dünyada hep koyarsın.
Bu haritada desen yalnız hayır. Çünkü burada ormandayım.
Ormanda mısın? Sonra dünyada koyacağım. Ya kendini hastanede kalma.
Bekle hemen bir kazalım gene de. İnşallah gene şey çıkmaz. Yünüm nereye gitti? Allah'ım koyun yünü yemek istiyor. Bismillah.
Me me me.
Bismillah.
Sürekli sesim bağırıyor benim. Me.
Şöyle aşağı doğru kazalım. Hemen taş çıktı.
Arkadaşlar bu arada eskiden demir bulmak çok zordu. Biz
İnşallah lava düşmem de.
2021'de oynadığımızda çok az buluyorduk. Değil mi?
Bekle, bir çakıl mıydı o?
Hatta haydi ya ya. Bay bay.
Arkadaşlar kapanış yapmayı unutmuşum. O yüzden <clears throat> abone ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.